Merhabalar. Bugün Türkiye'de kırk altıncısı düzenlenen Yapı Fuarı'nın içinde güzel bir oturumu yönetme şansı buldum. Üç tane değerli konuğum vardı. İlki Kıvılcım Kocabıyık, Yuvam Dünya Derneği'nin yönetim kurulu başkanı. İkincisi Jülide Erdoğan, Katalist'in kurucusu. Üçüncüsü de Esmiyor Podcast'in kurucu ortağı Utku Güven. Birazcık sürdürülebilirlik konusundan bahsettik. Sürdürülebilirlik dendiği zaman, sürdürülebilirlik stratejileri dendiği zaman sivil toplum kuruluşlarının, resmi kurumların, özel kurumların yaptığı, yapabileceği ortaklıklardan bahsettik. İşin birazcık samimiyet yönüne girdik. Yani yapılan bu sürdürülebilirlik iletişimi çalışmalarının ne kadar samimi olduğundan birazcık bahsettik. İletişimin, özellikle iklim krizindeki iletişimin ne kadar kritik bir konu olduğunu konuştuk. Ve elbette ki yapı sektörünün, yapı sektörünün içindekilerin açısından sürdürülebilirliğin önemine birazcık vurgu yaptık. Dünyanın en büyük sektörlerinden biri, Türkiye'nin muhtemelen en büyük sektörü yapı sektörü ki içinde bulunduğumuz fuar, yapı fuarı yine dünyanın en büyük fuarlarından biri. O yüzden de sürdürülebilirlik konusunun, özellikle çevresel sürdürülebilirlik konusunun yapı sektörünün çok daha hızlı, çok daha güçlü bir şekilde gündemine girmesini çok arzu ediyoruz. Bu oturumumuzun da bugünkü amacı buydu. Çok teşekkürler.